Benim görevim buraya kadardı. Hadi size eyvallah.
Yo yo yo. Gel bakalım gel. Müjgan'ın belki ilaca ihtiyacı olur. Bir koşu alıp gelirsin. Hadi.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nerede Müjgan abla?
Bir tek onu özledin yani.
Ya yok ondan değil.
Ne bileyim, bir tek onu sorduğuna göre.
Necmiye bir baksana sen.
Yusuf hasta deyince haliyle onu sordum.
Hasta mı?
Gördün mü Feride? Savunduğun adamı gördün mü? Ben sana söylemiştim.
Neden yalan söyledin Yusuf? Hani Müjgan abla hastaydı? Yusuf, ne maksatla getirdin bizi buraya?
Sorma hiçbir şey Feride. Sorma.
Ne yaptın Yusuf? Getirebildin mi Feride ile Kamran'ı?
Girebilir miyim?
Bir daha Yusuf'u yanında görende dahi görmek istemiyorum. Tek kelime konuşmayacaksın onunla.
Senin hatırlatmana lüzum yok. Ben gerekli mesafeyi koyarım onunla arama.
Eğer mesafeyi koysaydın bu iş bu raddeye gelmezdi Feride.
Beni mi suçluyorsun?
Çok güveniyorsun. Çok iyi niyetlisin Feride. Al işte gördün mü? Sırf biz baş başa kalmayalım diye geldi huzurumuzu kaçırdı.
Kamran ya başka bir sebebi vardıysa?
Eğer başka bir sebebi olsaydı söylerdi. Gelmişiz eve. Kendini savunamadı bile.
Kamran ne olur. Ne olur asma suratını artık. Özür dilerim.
Sen niye özür diliyorsun?
Yusuf için. Haklıymışsın.
Sen daha benim sözümü dinleme.
Söz. Dinleyeceğim bundan sonra hep dinleyeceğim.
Hep mi?
Yani hepe yakın. Hiçten biraz fazla. Yani mümkün olduğunca.
Pazarlıkçı seni.
Ama şöyle düşün. Hemen itiraz etmeyeceğim. Bir durup düşüneceğim. Acaba Kamran haklı olabilir mi diye.
E tabii bu da bir şey.
Beni mektebe götürür müsün? Malum. Neriman'la karşılaşmak istemiyorum. Gidelim o yüzden bir an evvel hadi.
Hı hı, tamam. Seni mektebe götürürüm. Oradan da ben kulübeye geçerim.
İsabet olur. Çünkü ben de senin onunla aynı çatı altında olmanı istemiyorum.
Hadi.
Ah. Ama gitmeden bir müştemilata uğrayayım teyzemin yanına.
Annem müştemilatta değil.
Nerede?
Boşandılar.
Üzüldüm. Ama olması gereken buydu. Teyzem onurunu, gururunu kurtardı. Olması gerekeni yaptı.
Hadi.
Nerede peki şimdi teyzem?
Azelya'nın evinde. Ben de onu almaya gideceğim.
Hemen şimdi gitsek ya. Yanında olmak, destek olmak istiyorum teyzeme.
Gidelim.
Gidip alacağız da nereye götüreceğiz? Hemen ev tutabilir miyiz? Çalıkuşu? Müjgan abla.